Aa, topum kayboldu. Nerede? Topum nerede ya? Leğenin içine nasıl girmişti? Leğen küçücük bir şey ya, nasıl girmiş? Ben de atlayayım getireyim eve.
Aa, bu çocuk nereye gitti ya? Hii, leğenin içinde kayboldu. Nasıl olur bu ya? Bu çocuk nereye gitti ya? Leğenin içinde kayboldu gitti. Aa, hiç inanmıyorum. Nereye gitti bu çocuk? Bakayım leğenin altına. Leğenin altında bile yok. Sağa sola bakayım bir ya. Kanepenin altında mı gitti yoksa? Yok kanepenin altında da. Aa, bir de ben gireyim içine. Deneyeyim bakalım. Aa, olmuyor. Neden kaybolmadım ben? Tekrar deneyeyim. Hayır olmadı, yine olmuyor ya. Ya ben de girmek istiyordum leğenin içine. Ya tekrar deneyeyim ya. Biraz uzaktan geleyim de atlayayım. 1, 2, 3. Hoppa. Aa, olmadı ya. Ya Hulusi girdi, ben niye giremiyorum? Bu sesler de ne ya? Aa, Hello Neighbor, sen yine mi geldin buraya? Ne yapıyorsun leğenle öyle? Ya bu Hulusi içinde kayboldu. Hulusi önce topu kayboldu. Sonra atladı, kendisi kayboldu. Ne diyorsun sen ya? Hulusi burada oyun oynuyordu. Ne yapıyorsun? Hulusi nerede? Hulusi içinde diyorum sana, içinde kayboldu diyorum. İnanmıyor musun bana? Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Bunun içinde nasıl kaybolacak? Leğenin içinde nasıl kaybolacak? He? Yalan söylüyorsun değil mi? Ne yaptın Hulusi? Hadi söyle bakalım. Ya bilmiyorum diyorum ama leğenin içine girerken gördüm. Ya sen yalan söylüyorsun. Ya sakladın kesin Hulusi. Hulusi, Hulusi, Hulusi neredesin? Hulusi, Hulusi. Ya sen ne yaptın Hulusi? Ne yaptın Hulusi yok. Diyorum ya leğenin içine girdi diyorum. Bana inanmıyorsun. Ya nasıl olur ya? Leğenin içine nasıl girer? Bak sana göstereyim, böyle oldu işte. Şimdi sana gösteriyorum nasıl kaybolduğunu. Geldi buradan. Hızlıca koştu. Hızlıca koştu ve atladı. Aa, Hello Neighbor da kayboldu. İnanmıyorum. Nereye gittiniz ya?
Ya ne oluyor burada? Hello Neighbor kayboldu. Leğenin içine girdi kayboldu. İnanmıyorum. Aklıma bir fikir geldi ama olur mu bilmiyorum ama şansımı denemek zorundayım. Sihir yapsam gelir mi ki? Deneyeyim bakayım bir. Hokus pokus. Aa geldi. Anneciğim nereye gittin sen? Çok korkuttun beni.
Efendim.
Ya leğenin içinde kayboldun. Kaybolmuşsun leğenin içinde.
Nasıl kaybolmuşum? Leğen boş.
Hello Neighbor da kayboldu. Öyleyse onu getirmeyelim mi? Hello Neighbor'ı getirmeyelim değil mi bence? Ne yapalım bu leğeni? Dışarı atalım mı? Kapıdan dışarı atalım gel.
Evet.
Leğeni kapıdan dışarı atalım gel hadi. Kaybolsun bir de daha gelmesin değil mi evimize? Hadi bakalım. Gel.
Ondan atak kapıda.
Hı hı. Attın mı anneciğim? Aferin.